e, sokakta çocuğa böyle bir lolipop versen onu da bana ver diyecekler neredeyse. O durumdalar. Her şeyi alıyorlar. Hatta ben yine sosyal medyadan şöyle bir çağrıda bulunmuştum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı oldu Sayın Özgür Özel. Hayırlı olsun. Hatta ilk icraatınız olarak şunu gösterin demiştim. Bir açıklama yapın. Halkın yararlanamadığı beş bin liradan bizim vekillerimiz de yararlanmayacak. Ben de yararlanmayacağım. Biz bu aylıkları da, daha doğrusu bu ikramiyeyi de almayacağız diye de bir açıklama yapmasını ben rica etmiştim. Böyle bir çağrıda bulunmuştum ama bir ses oradan da çıkmadı maalesef. Yani muhalefet milletvekilleri de aldı cebine koydu işte.
Peki şimdi bu iki... Biliyorum canım, hepsi aldılar yani. Ne kadar vekil varsa emekli vekil hepsi aldılar, ceplerine koydular beş bin T L'yi. Neyse yani ne diyelim artık bilmiyorum ki. Ee, insan tabii dehşetle izliyor. Yani birçok yasa geçerken muhalif milletvekilleri başta olmak üzere vekiller parlamentoya bile gitmiyorlar. Yani ondan sonra da insanların demokratik bir hukuk sistemine inanmasını bekliyorlar. Bir sosyal devlet kavramına inanmasını, umutlu olmasını falan bekliyorlar. Nasıl olacak o iş onu da ben bilmiyorum. Şimdi bu ikramiye, bir de şimdi artık Kasım'ın ortasına geldik ve bu dönemde asgari ücret zamları ve tabii ki de emekli zamlarını konuşmaya başlayacağız. Ne olacak burada? Ben az önce bir haber getirdim ekrana, bugün gördüm. E, Mehmet Şimşek'in yılda iki kere verilen asgari ücret zammını iki senedir böyle uygulanıyordu. Enflasyonist bir ekonomiden dolayı yılda bire geri düşünmek istediği söyleniyor.
Evet, şimdi Özlem Hanım, iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında asgari ücrete yüzde elli nokta elli bir oranında zam yapıldı. iki bin yirmi üç Ocak ayında asgari ücrete yüzde elli dört nokta altmış altı oranında zam yapıldı. Şunu görüyoruz. iki bin yirmi dört Ocak ayında da yüzde elliden az olmamak kaydıyla asgari ücrete zam yapılacak. Asgari ücretin on yedi bin on yedi bin beş yüz lira bandında olacağını düşünüyorum. Emekli aylıklarına ise aynı oranlarda bir zam yapılabilir. Çünkü, e, enflasyonun yüzde ikinci dönem enflasyonunun ikinci altı aylık dönemde yüzde kırk civarında çıkacağını düşünüyoruz. Buna istinaden de S S K Bağkur emeklilerine yüzde kırk enflasyon farkı verilecek. Emekli sandığı emeklilerine de yüzde kırk dokuz gibi bir enflasyon farkı verilecek şu anki verilere göre. Ee, devlet memurlarına da yaklaşık yüzde kırk dokuz gibi bir artış olacak. Aslında beklenti şuydu: devlet memurlarına sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen artış yapıldığında tüm emekli aylıklarına sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen bir artışın yapılması çok istenildi.
Ancak e, bu yapılmadı. Temmuz ayında da en düşük aylık olan yedi bin beş yüz lira arttırılmadı. Kök aylıklar artışı olduğunda Ekim ayında meclis açıldığında seyyanen bir artış yapılabileceği tüm emekli aylıklarına böyle bir beklenti oluştu. Ama bu karşılanmadı. Hükümetin bu beklentileri karşılayamaması sonucunda alelacele böyle bir beş bin lira konusunu gündeme getirdiler. Bu beş bin lira hiçbir işe yaramaz. Tek seferlik beş bin lira yerine seyyanen sürekli aylıklara dahil olacak bir e, ödemeye ihtiyaç var. Çünkü aylıkların güncellenmesi gerekiyor. Hep şunu söylüyorum. Türkiye'de nasıl ki bir malın, bir hizmetin, her şeyin fiyatı değişti, güncellendi, yeni rakamlarla ortadaysa, yani güncellendiyse piyasanın, piyasada kendi kendine bu rakamlar güncellendi gerçek enflasyonla. Ücretlerin de güncellenmesi gerekiyor. Emekli aylıklarının da güncellenmesi gerekiyor. Bunun için de bu beş bin lira bir kerelik değil de hatta beş bin lira bile yetersiz, sekiz bin lira civarında, çünkü devlet memurlarına bu oranda yapıldı. sekiz bin liralık bir seyyanen artış beklentisi vardı. Ama e, Sayın Mehmet Şimşek bu konulardan çok uzak duruyor. Sizin de bir önce söylediğiniz gibi biz asgari ücretliye, ücretliye, emekliye verirsek o kişiler de gider bu paraları harcar. Harcamaların sonucunda da tekrar enflasyon oluşur. Amaç burada talebi, talebi kısmak ve enflasyonu düşürmek.
Evet. Aynen.
Bunu hedefliyorlar. Bu nedenle de e, Ocak ayında da biz şunu görmeye başladık.
Aynen.
En düşük emekli aylığı şu anda yedi bin beş yüz liraya tamamlanan aylık büyük ihtimalle on bin liraya çıkartılacak.